Herkese selam, ben Egemen. Evet arkadaşlar, bugün U F C yirmi beş oynayacağız. Ben az önce bir girdiydim. Nasıl Ya Egemen. Tamam. Yapıyorum. İyi. Aynen, ben Real Madrid seçmiştim arkadaşlar. Takım kuruyorum. Ha, anladım. <clears throat> Arkadaşlar, ben bunu hiç bilmiyordum sanki. Gel Atletikos. Seni bir ezeyim. Evet arkadaşlar. Real Madrid tam bu en son oynayabilirim. Hadi. Ses geliyor böyle. Evet. Kısa sesini. Telefonu. Tabii anladık anladık. Anladık anladık. Hadi hadi hadi. Anladık. Anladık anladık. Tamam, anladık. Nasıl yaptım? Anne altıma sıçtım. Oy, oy. Evet arkadaşlar. Pas. Şimdi ah be. <coughs> Arkadaşlar, siz benim videolarımı izliyorsunuz. Benim okuldan bir iki arkadaşım abone. Çok izlemiyorlar. Ya bana ne offside'dan ya. Oha. O neydi?
Bak bir saniye kala. Anne altıma sıçtım. Uhu. Çalımlarım çok güzel. Götüne girir çok güzel. Oy! Mükemmel gol. Mükemmel gol. doksan dört mü? Of, tam kötü oyuncuymuş. Arkadaşlar dört dakika doldu bile. Arkadaşlar YouTuber'lık zor iş ya. Huh. Bu ne oğlum? Elim, elime bir şey geldi. Dolgu değildir inşallah bu. Yoksa anne altıma sıçtım olacağım. <coughs> Zaten daha dolguyu bugün yaptım. Ya. Evet, ne yapayım ben? Barko. Tamam. Bu ne oğlum? Ya çok kötü bir şey çıktı. Çömü mü? Al şunu. Tamam. Barcola daha mı değerli? Bana mı öyle geldi? Barcola da vallahi daha değerli ha. Bu ne oğlum? Bu ne? Ben bunu satarım. Çok kötüymüş.
Evet arkadaşlar, kaybettiğimizi geri kazandık. Artık oyun oynamak istiyorum arkadaşlar. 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 Of of. Ha, gördüm gördüm, tabi tabi. Tabi tabi tabi. Geç artık şunları. Bir dakika, ben bunu geçmeyeyim ya da. Bu çok fena bir şey olacak herhalde.
Annen telefonla mı video çekiyor? Tamam. Tamam, bitirince getir bunu.
Tamam. Arkadaşlar, babam seslendi. Bir dakika. Tamam, devam edelim. Bu ne oğlum? Hı. Bu ne oğlum? Arkadaşlar normal bir maç yapamadık ya. Oyna. <coughs> Ben eski şeyi biliyorum oğlum. Beni yüz iki e, gene olan bile birisi yenemez beni. Ben Tayfun'la yapsam Tayfun'a bir iki. Tayfun'da bir. Egemen otuz bir otuz bir otuz bir. İsmim Egemen. Telefon çok sıcak olmuş. <coughs> Çok soğuksanız ve ısınmak istiyorsanız bize gelin. Bizim telefona. <coughs> Huh? Dördüncü dakikada Brahim Diaz atıyor. Dördüncü dakika mükemmel gol. Real Madrid bastırıyor. Mbappe aldı. Vinicius. Vinicius geçti. Geçemedi. Geçti Vinicius. Vinicius, Brahim. Brahim Diaz. Brahim Diaz. Brahim Diaz ikinci golü atıyor onuncu dakikada. iki sıfır oluyor. Brahim Diaz. Brahim Diaz tam çatal atıyor neredeyse. Evet arkadaşlar. Maç bitsin öyle videoyu bitireceğim. Mbappe, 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 Mbappe. <coughs> Mbappe, Alexander Arnold, Brahim, Brahim Diaz, Brahim Diaz. Şu an maçın oyuncusu olma şeyinde. Olabilir maçın oyuncusu. Kay. Kay. Al. Al. Brahim, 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 Brahim Diaz, Brahim Diaz, Brahim Diaz, Diaz, Brahim Diaz. Brahim Diaz dışarı. <coughs> Çok kötü vurdu Brahim Diaz. Evet arkadaşlar. Biraz spikerlik yapıyorum. Brahim aldı. Verdi pası. Mbappe. Mbappe. Kaleye baktı Mbappe. Mbappe kaleye baktı. Brahim. Brahim tam taça, çatala üç sıfır gol. Maçın burada dönme imkanı yok. Brahim tam çatala atıyor. <coughs> Rüdiger engelledi. <coughs> Camavinga, Camavinga, Camavinga drift, drift, dribbling. Oy, Mbappe, Mbappe. Oy, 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 oy. Öyle atma. Brahim Diaz çok kötü vuruyor. <coughs> Hava da bitecek. Aynen. Brahim Diaz o maçın oyuncusu olmaya kendiliğinden karar verdi.
Evet. Brahim. Ay Vini. Mbappe'ye attı. Mbappe gidiyor. Mbappe kaleye attı. Bakamadı. <laughs> Mbappe çok kötü attı. Brahim'e. Bellingham. Bellingham. Hayır. Mbappe. Brahim attı. Brahim. Brahim Diaz gidiyor. Brahim Diaz. Brahim Diaz. Bellingham. Mbappe. Mbappe ortadan atabilir mi? Mbappe dışarıya. <coughs> Sekti mi? Sekti mi? Brahim çıktı. Sekmemiş. Bellingham. Bellingham. Alexander Arnold. Arnold. Alexander. Alexander. Alexander Arnold. Corner. Çok güzel vurdu ama korner atıyor. Rüdiger. Rüdiger. Rüdiger yine korner. <coughs> Tekrar korner. Arda Güler nerede? Arda Güler daha güzel kullanıyor. Garcia, Ryan Garcia. Ryan Garcia, Ryan Garcia. İşte bu Valverde. Valverde'nin orada çok güzel golleri var. Valverde. Ah be. doksan artı iki, iki veriyor hakem. Ve üç sıfır bitiyor. üç sıfır. Evet arkadaşlar. <laughs> Bunu kesinlikle seri yapmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.